Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, değerli kardeşlerim, değerli muhtarlarım, kıymetli bir görev. Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlığı kıymetli bir görev. O kadar da sorumluluğu ağır olan bir görev. Bu sorumluluğun biz farkındayız. İnşallah bu sorumluluğu inşallah biz taşımaya gayret ediyoruz. Bakın Cumhurbaşkanımız da Trabzonlu kardeşlerimize her zaman güvenmiştir ve sorumluluk vermiştir. Biz de o sorumluluğu bir hakkın yerine getirmeye çalıştık ve beraberce de getirdik. Şimdi önümüzde bir seçim süreci var. Ahmet Başkanım dedi yani sade seçime biz girmiyoruz ona göre. Siz de giriyorsunuz. <laughs> İçimizde tekrar aday olmayacak muhtarımız var mı? Bakayım. Yani 10 tane 10 tane el gördüm görmedim. <laughs> Başkanım kaç tane muhtar var burada? Federasyon başkanım. 700, 700, 700, 708 ekseriyatı burada. Yani demek ki ya bu seçim işi hepimize var. <laughs> Hepimiz sandığa gireceğiz. O sandıktan çıkmamız lazım. Şimdi biz 14 Mayıs'ta bir seçim yaşadık. Değerli kardeşlerim, değerli muhtarlarım. Sonra 28 Mayıs'ta bir seçim yaşadık ve Trabzon'un burada bir duruşu var. Ben öncelikle verdiğiniz destekten dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz aynı şekilde bu seçim bizim için kıymetlidir. Bakın biz hiç kimseyi yerel yönetimdeki tercihlerinden dolayı cezalandırmadık bakın. İstanbul'da bizim bakanlığımızın veya hükümetimizin 2019'daki seçimlerden sonra durdurduğu bir proje hatırlıyor musunuz? Yoktur örneği. Tersine durdurulan projeleri biz bakanlığımızın uhdesine aldık ve bitirdik. Niye? Vatandaşımız mağdur olmasın. Oy tercihinden dolayı cezalandırmasın. Ama şunu da beraberce kaçırmamamız lazım. Değerli kardeşlerim, değerli muhtarlarım, değerli hemşerilerim. Burada muhtarından ilçe belediye başkanına, belde belediye başkanına, il belediye başkanına, büyükşehir belediye başkanına kadar biz bir ekip ruhuyla, bir takım ruhuyla, işbirliğiyle çalışabildiğimiz takdirde o zaman şehirlerimiz için, şehrimiz için daha verimli hizmetler yaparız. Siz ancak bu sorumluluğumuzu sizler artırırsınız.
Bize daha fazla güç vererek bizim sorumluluğumuzu artırırsınız. Biz de o azimle beraber inşallah sizin taleplerinizi karşılarız. Onları Allah'ın izniyle bir bir yerine getiririz. Bakın şu sahil yolu, değerli kardeşlerim, sahil yolu gerçekten can, can damarımız. Bir an şu sahil yolunu birkaç saatliğine, birkaç günlüğüne kapattığımızı düşünelim. Şu Tanjat Bulvarı'nı, aynı şekilde Kanuni Bulvarı, bakın Boztepe'ye götürdük, devam ettiriyoruz. Oradan Değirmendere'ye indireceğiz onu. Şimdi bakıyorsunuz Zigana Tüneli. Bir tane hemşerimiz ne dedik? Dürümü yedim çıkana kadar karnım acıktı. Neyse daha hızlı geçiyor oradan gerçi. Biz bunları yapıyoruz. Niye? Sizin bize verdiğiniz destekler, bunun karşılığında Cumhurbaşkanımızın size gerçekten hiçbir şey esirgemeden verdiği destektir, bize verdiği talimattır. Onun için biz diyoruz ki önümüzde bir mahalli seçimler var. Bu mahalli seçimlerde biz ilçe ilçe ayırmaksızın, hepsi bizim için kıymetlidir. Cumhur İttifakı olarak bir yola çıktık. Biz tamamına talibiz. Tamamını alma imkanımız var mı? Kesinlikle var. Siyaset bir iddia işidir. Seçim bir iddia işidir. Sizler de aynı şekilde bir iddiayla muhtar adayı oluyorsunuz. Gerçi sizin aday olmanıza gerek yok. Sandıktan çıkmışsanız muhtarsınız. Doğru mu? Öyle biliyorum ben. Aday olmanıza gerek yok. Sandıktan çık. Esasında sizin işiniz daha kolay. O zaman biz Cumhur İttifakı olarak biz ilçelerimizin tamamına talibiz. Bazıları algı yönetebilir. Bazıları bizden biraz daha erken sahaya çıkmış olabilir. Eyvallah. Memleketimiz için güzel hizmetler yapmış olan hiçbir hemşerimizi de asla hakir görmeyiz, hor görmeyiz. Ama biz diyoruz ki biz bunun daha iyisini yapmaya talibiz. Bütün ilçelerimizde, bakın bugün Düzköy'de, dün Sürmene ve Of'taydım. Fırsat buldukça bütün ilçeleri de gezeceğim. Oradaki muhtarlarımızla hemal oluyoruz. Burada hemal oluyoruz. Ve ben muhtarlarımızın gerek kendilerinin gerek civarındaki insanların, Ortahisar'da Ergin Aydın kardeşime çok net destek istiyorum sizden. Biz burada Allah'ın izniyle Ergin Aydın kardeşimizle güzel hizmetler yapmaya devam edeceğiz. Ahmet Metin genç kardeşimiz, Ortahisar'da senin bıraktığın yerden daha yukarıya çıkaracağız ona göre. Ondan da haberin olsun. Sakın oradan desteğini esirgemeyesin. Beraber devam edeceğiz. Yine Büyükşehir'de şimdiye kadar AK Parti biz belediyeciliğiyle geldik. Bugüne kadar hizmet eden bütün belediye başkanlarımıza ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Asım Aykan'dan bu tarafa. Öncesi de var bunun. Niyazi Sürmen abimiz rahmetli oldu. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yine aynı şekilde hizmet eden muhtarlarımız var. O muhtarlarımızdan aramızdan ayrılanlarımız var. Onlara da ben rahmet diliyorum. Sizlere de gerçekten bugüne kadar verdiğiniz destekten, işbirlikten dolayı ben teşekkür ediyorum sayın muhtarlarım. Cumhurbaşkanımızın sizlere verdiği kıymeti biliyorsunuz. Dolayısıyla bizim durduğumuz noktada budur. Bu noktada sizlerin taleplerini biz karşılamaya, bunları karşılama gayreti içerisinde olacağımızı ben buradan söz veriyorum. Bütün imkanlarımızı zorlayacağımıza söz veriyorum. Ha sizden son olarak ben şunu da size duyurayım. O konuda da desteğinizi isteyeyim. Pazar günü inşallah Cumhurbaşkanımız saat 13.30'da meydan, doğru mu? Meydan Parkı'ndaki alanda inşallah sizlere seslenecek. Bizler de orada olacağız. Ben bu vesileyle sizleri oraya davet ediyorum. Trabzon gerçekten Cumhurbaşkanımızın bize verdiği desteğin karşılığını orada göstermek. Onun gerçekten Trabzon'dan o moral motivasyonla ayrılmasını sağlamak adına sizleri oraya davet ediyorum. Şimdiye kadar verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da sizlerin desteğini arkamızda hissedeceğimizden hiçbir şüphem yok. Allah'ın izniyle bundan sonra bizim sloganımız, partimizin sloganı biliyorsunuz. Nedir? Durmak yok, yola devam. Tam da ulaştırmacıların, karayolcuların sloganıdır bu. Biz durmak yok, yola devam diyoruz. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz.